Değerli arkadaşlar, ikinci dönem Fen Bilgisi birinci yazılı hazırlıkla başlamış olalım. Arkadaşlar doğru yanlış yapacağız. Buna göre bize 20 puan verecekler. Diyor ki ilk sorumuz, sıvı haldeki bir maddenin ısı alarak gaz haline geçmesine erime denir. Yanlış mı doğru mu?
Yanlış.
Yanlış arkadaşlar.
Hocam yanlış.
Erime değil. Erime katıdan neye geçişti?
Hocam bu erime katıdan sıvıya geçiyor.
Sıvı.
Hocam bu katıdan gaz hale geç.
Evet, basit sorular zaten, hızlı geçeyim.
Buharlaşma.
Halı gibi pürüzlü yüzeylerde düzgün yansıma olayı görülür. Hayır,
Yanlış hocam.
Yanlış.
yüzeylerde dağınık yansıma olacak değil mi Ömer?
Yanlış.
Evet.
Evet.
Siraç, yansıtıcı bir yüzeye dik olarak gelen ışın kendi üzerinden geri yansır. Doğru mu?
Doğru.
Hocam.
Doğru.
Doğru. Doğru. Saydam maddeler ışığın bir kısmını geçirir.
Hayır.
Yanlış.
Yanlış. Işık geçirir.
Yanlış.
Yanlış.
Maddelerin ısı alması sonucu hacimlerin artmasına genleşme denir.
Doğru.
Doğru.
Doğru değil mi arkadaşlar? Doğrudur. Bu genleşme ısıyla hacmindeki artıştır. Açılmayan kavanoz kapakları sıcak suya tutulur. Böylece kapağın büzülmesi sağlanır ve kapak açılır. Doğru mu?
Doğru.
Yanlış.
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 Yanlış hocam.
Yüzeyin genleşmesi.
Bu genleşme.
Yanlış.
Kapağımız camdan daha çabuk genleştiği için ne oluyordu?
Hocam soğutarak yapma.
Açılıyordu.
Diyoruz.
Yanlış. Beton yüzey saydam maddedir.
Yanlış.
Yanlış.
Doğru.
Yanlış.
Beton ışığı geçiriyor mu?
Hayır hocam, geçirmiyor.
Isı enerjisi birbirine temas ettirilen maddelerden sıcaklığı düşük olan cisimden sıcaklığı yüksek olana gider.
Yanlış hocam, yanlış.
Yanlış değil mi Kerem? Yanlış. Niye? Sıcaklığı fazla olandan sıcaklığı ne olana gidecek?
A.
Düşük olana gidecek. Evet, sıcaklığı düşük olana gidecek. Yanlış. Sıcaklığı aynı olan maddeler arasında ısı alışverişi gerçekleşmez.
Doğru.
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 Doğru. Doğru.
İkisi de 40 derecedeyse birbirlerine ne yapmazlar? Bir alışveriş yapmazlar.
Uygulamazlar.
Işık ışınları dalgalar halinde
Yanlış hocam.
Yanlış, yanlış, yanlış.
Yanlış.
Yanlış hocam.
Yanlış.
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 Hocam yanlış.
Yanlış.
nasıl yayılıyordu ışık ışınları?
Hocam düz.
Hocam paralel.
Doğrusal. Doğrusal.
Tamam, yayıldı.
Doğru şekilde doğru.
Doğrusal.
Güzel.
Hepsi.
Diyor ki içinde eşit kütlede ama farklı sıcaklıkta su bulunan kaplar bir beyer glasla karıştırılıyor. Sular arasındaki ısı alışverişi denge sıcaklığa kadar devam ediyor. Buna göre ne olabilir? Arkadaşlar 80 ile 20 nerede dengeye gelir?
50, 50, 50.
Hocam 50
50
50 hocam, 50.
50 50.
Evet, aferin.
50.
Kütleleri eşit olduğu için ne yapacağız? Eşit kütle dediği için bu ikisini toplayıp yarıya böldük 50.
Hocam toplayıp yarıya bölüyoruz.
Burada kaçta dengelenir?
35, 35, 35, 35, 35.
5.
35 değil mi Aybüke? 35'te dengelenecek değerli arkadaşlar. Var mı buraya kadar sorusu olan?
Yok hocam.
Yok hocam kolay.
Devam edelim. Buna göre diyor hangi açılarla gidecekler onları bulun. Arkadaşlar 50 ile gelen neyle yansır?
50 ile.
50 ile.
Yansır. Gelme açısı 50, yansıma 50.
50.
Dikkat.
Hocam birbirine eşittir.
Şurası 30 sa şurası kaçtır? 60 mı?
60.
Evet.
Evet.
Burası da mı 60?
Evet.
O zaman gelmemiz 60, yansımamız
Evet hocam.
30.
60.
60.
30.
Dikkat Yusuf, alttaki değil, şu normalle yaptığı açıyı alacaksın Yusuf burayı.
60.
Ya hocam ben de şey anladım alttakini.
Tamam. Evet.
Hocam 60 30 var mı?
Arkadaşlar burada bakın kaçla gelmiş? 25'le.
45.
Kaçla yansıyacak?
Ya 25.
50.
25.
Ay.
25.
5.
Gelme açım 25. Yansıma açım 25. Değerli arkadaşlar burada 40'la gelmiş. O zaman burası
40 hocam eşit. Bir.
Hocam peki biz ne taraftan geldiğini nereden anlayacağız? Mesela diğeri üst taraf.
bak okumuzu takip et. Geldi. Gelen ışın, yansıyan ışın. Okey?
Ha, okey.
Evet. Aşağıdaki cisimlerden hangisinde yansıma olayı farklı olur? Halı, toprak, ayna, kumaş.
C.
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 Aynen.
Aynada. Genleşme ile ilgili hangisi yanlış? Madde ısı alınca gerçekleşir.
Evet doğru.
Sıcaklığı artınca oluşur.
Evet. Hocam evet.
Yanlış C hocam C.
Hocam sıcaklığı artınca oluşur.
C değil mi hocam?
Bakalım şurada başka şık var mı?
Hocam. C hocam.
Maddenin sıcaklığı artınca oluşur. Sıcaklığı artınca değil, ısı alınca olur. Doğru mu?
Evet hocam.
Doğru hocam.
Ya illa sıcaklık artmak zorunda değil. Isı verirsin ama sıcaklığı artmaz. Ama madde yine ne olur? Genleşir.
Hocam nasıl? Maddenin sıcaklığı artınca oluşmuyor mu?
Şimdi Ezgi, buz erirken sıcaklığı artıyor mu?
Hayır.
Hayır. Ama ısı alıyor.
Evet. Devam edelim. Aşağıdaki olaylardan hangisi büzülmeye örnek? Madde ne yapacak? Isı verecek. Güneşte bırakılan topun büyümesi, termometredeki civanın alçalması, sıcak yemek konan tabağın çatlaması, tren rayları arasındaki boşluğun küçülmesi.
Hocam D mi?
Hocam sen.
D mi hocam?
E hocam.
Evet.
Hocam D D D D
Evet
D.
D.
arkadaşlar, rayların büyümesi.
Hocam D mi? C
Mesela Oğuzhan, Ada,
Küçülmesi D.
D.
ne oluyor Emirhan? Mesela yazın tel bağladıklarında direklere özellikle nasıl bırakıyorlar?
Hocam D.
Gevşek bırakıyorlar. Niye gevşek bırakıyorlar arkadaşlar böyle?
Hocam çünkü büzülüyor. Ay gel.
Ne oluyor bunlar?
Hocam gelmiş.
Büzülüyor. Aynen raylar da öyle. Raylardaki büzülme neyi getiriyor beraberinde? Bunların birbirine yaklaşmasını. Normalde böyleyken yaklaşıyor, böyle oluyor. Buna büzülme diyoruz.
Kaza. Hocam ben de üçüncü sorunun şıklarını dördüncü sorudaki şıklar zannettim.
Hocam.
Bir maddeye ısı verilmesi o maddedeki hangisine sebep olmaz?
Büzülme.
Genleşme, hacim değişimi, sıcaklık, büzülme.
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 Büzülmez değil mi arkadaşlar? Veriyoruz.
Isı veriyor.
Yani ısı verdiğimiz için Zeynep ne olmayacak?
Veriyoruz.
Genleşme.
Büzülmeyecek.
Genleşme olur, hacim değişimi olur.
Hocam hangi sorudayız?
Sıcaklık değişimi olur, büzülme olmaz.
Beşinci soruya geçiyoruz Cemile. Devam edelim. Gökmen hoş geldin.
Hocam,
Maddeler ısı kaybedince
Hoş bulduk hocam.
hocam,
küçülürler, büzülürler.
hocam, hocam,
Hangisi örnek?
Hocam sanki sesiniz kesildi biraz.
Biri konuşuyor ya, o anda gidiyor.
hocam.
Efendim?
Şey biraz büyütebilir misiniz? Ben de burada biraz küçük gözüküyor.
Vallahi büyütmeye çalışıyorum ama bakalım inşallah izin verir.
Hocam ekrandan büyütülüyor.
Tamam. Şöyle şöyle biraz daha büyüdü galiba.
Evet hocam, şimdi daha iyi.
Biraz daha büyüteyim. Sulayalım birazcık büyüsün. İyi mi böyle, okuyabiliyor musunuz?
Yeter hocam.
Evet hocam.
Evet.
Evet. Arkadaşlar, hangisi büzülmeye örnek gösterilebilir?
5 mi hocam?
Beşinci soru ne diyorsunuz? Biraz önce anlattım.
Hocam D. D.
Dikkat edin, okuyun.
C.
Hocam C.
Evet C.
Evet.
C, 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 C hocam.
Hocam D.
Elektrik telleri, o bol teller ne oluyor? Büzüldüğü için geriliyor. Boyu kısalıyor.
Hocam.
Kalıyor.
Bu yorumlarda doğrudur. Madde ile karşılaşan ışık konusunda tartışan öğrencilerin yorumları. 1.
Hı.
Işık ortamdan geçer. Sadece yansıtıcı yüzeylerden geçer. Saydam ortamdan geçer. Ne olacak?
Hocam B mi?
Evet, sadece
Hocam 2 ile 3.
B mi?
A
saydamdan geçer değil mi Timuçin? Sadece saydamdan geçer Siraç, Ömer.
hocam.
Dolayısıyla cevabımız Bursa. Evet, bu ışının yansıma açısı kaç derecedir? Chatten gönderin. Yansıma açısı. Önce gelme açısını bulun. Zaten gelme açısıyla. Evet arkadaşlar chat'e alalım. Chat'e.
Hayır hocam ben yanlış. Ha. Hocam ben hayır.
Evet. Timuçin ve Aybüke. Aferin.
Hocam ben bu yansıma ve olayını çok anlamadım. Bunu bir daha anlat.
Çok basit. <clears throat> Şimdi gelen ışının N yazan doğruyla açısı kaç derece olacak? Orası 10'sa yukarısı kaç olur?
No, 80.
80. Demek ki gelme açısı neymiş? 80. Bir ışın
Evet,
Hocam,
hangi açıyla geldiyse o açıyla yansır. Dolayısıyla kaçla yansıyacak?
80.
80. Bu kadar basit.
80.
hocam benimki doğru mu bir bakar mısınız?
Evet, 80 yazmışsak doğrudur.
Hocam.
Arkadaşlar burasının tamamı 90 derece olduğu için bu 80'dir. 80 ile gelen yine kaçla yansımıştır? 80'de. Tamam mı?
Evet.
Emirhan, Zeynep.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Hocam biz evde periskop yaptık.
Çok güzel.
Hocam
Hocam ben
Öğretmenim şimdi biz daha, öğretmenim biz daha konuyu geçmedik
6. sorunun cevabım doğru mu ben?
hocam
derste.
Anlamıyorum.
hocam ben
Aynı anda konuşmayın. Söz alın lütfen.
Hocam bir şey söyleyeceğim de.
hocam
Söyle Siraç.
Hocam benim cevabım doğru mu?
Senin
Cevabım doğru mu?
80 mi demiştin?
Evet hocam.
Tamam, doğrudur. Evet Ezgi.
hocam biz bir kere pazar günü bir tane maddenin hal değişimiyle ilgili bir deney yaptık da hocam normal bir süblimleşmeyi yapmaya çalıştık ama normal buzu koyduğumuzda buharlaşmadı hocam. Sebebi.
Olmaz. Kuru buz olacak. Kuru buz biliyor musun?
Öğretmenim
Evet hocam kuru buz diyordu ama belki o da olur.
Naftalin.
Ha, yok.
Olmadı.
Normal buzda olmaz. Kuru buzda oluyor. Kuru buzda Mado'da böyle dondurmaların üzerine koyuyorlar. Ama kuru buzu elinizde tutmaya çalışmayın. Elinizi yakabilir. Evet.
Hocam ben de elinizi yakabilir deyince normal buzun alıp yakabilir diyordum.
Hocam. Değil mi?
Yok.
Hocam niye yakar?
Normal buz değil. Kuru buz var.
Olduğu için.
Kuru buz direkt buz havaya uçuyor direkt.
Normal değil, çok zor.
Evet. Hatta arkadaşlar bazı böyle filmlerde falan hani böyle büyücü büyücü sahnesi çekerken
Evet.
Sihirli anne.
içine atıyorlar, dumanlar çıkarıyor çünkü. Evet. Devam edelim.
Hocam biri mesaj atıp duruyor şeye,
Ne,
gruba.
ne diyor? Derse mi girememiş?
Giremiyoruz deyip duruyor. Evet hocam.
Niye giremiyorlarmış? Alalım hemen.
Aldık. Evet. <clears throat> Devam edelim. Arkadaşlar ısıtılan saf haldeki bir maddenin sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Bunun kaynama noktası neredir demiş. Sıvı bir maddenin kaynama noktası. Güneş ne zaman maddelerin sıcaklığı artmıyordu?
Belli bir
Hal değişimi olduğu zaman.
Belli bir sıcaklığa geldi.
hocam evet.
Erime, donma, kaynama, buharlaşma sıcaklığında.
Hal değişimi olduğu zaman.
Bu
Hocam 78 derece.
Hocam.
Evet hocam 78 derece.
evet bakın
Çünkü orada durmuş.
Çünkü eşit kalmış, sabit kalmış.
78'de kütle dur
Hocam evet.
Sabit kalmış.
burada.
Peki hocam ondan sonra neden yüzü göstermiş?
Çünkü artık o kaynamış ve 100 derecede buhar olmuş.
Ha.
Evet hocam.
Evet. Devam edelim. Günlük hayatta ısı ve sıcaklık yanlışlıkla kullanılıyor, birbirine karıştırılıyor. Hangisinde ısı veya sıcaklık doğru kullanılmış?
Anne. Ay,
Bakacağız.
Hangisi ısı veya sıcaklık alanında o şekilde kullanılır? Demirin vücudu.
Aa, içinden oku. İçinden Tağacığım. Evet. Arkadaşlar doğru. B şıkkı. Hava sıcaklığının düşmesi gerekiyor.
Evet hocam be.
Doğru mu?
Evet.
evet hava sıcaklığı.
Arkadaşlar ısıdan bahsediyorsak derece diyemeyiz. Ne zaman dereceyi kullanabiliriz?
Hocam sıcaklıkta
Sıcaklıkta derece kullanılabilir. Tamam mı? Isıda kalori kullanılır. Derece değil. Metal bir
Hocam ısının birimi kalori.
sıcaklığı 25 derece olan bir odada bir süre bekletildiğinde çubuğun boyunda uzama gerçekleşiyormuş. Buna göre bu odada bekletilmeden önceki sıcaklığı kaç derece olabilir?
Hocam 9'un cevabı ne?
9 Bursa.
B. Ama hocam Ceyhan'da da şey var.
Evet.
Isı termometreyle ölçülür diyor.
Isı termometreyle mi ölçülür? Isı kalorimetreyle ölçülür.
kalorimetre.
Sıcaklık termometreyle ölçülür.
Hocam peki kalorimetrenin yazılışı nasıl?
Ha, tamam hocam. Özür dilerim, ben yanlış anladım.
Ne?
Hocam kalorimetrenin yazılışı nasıl yazıyoruz? Mesela örnek.
Kalorimetre.
Evet.
Mesela dersin ki sobaya attığım kömür 1500 kalori ısı verdi. Cal diye yazılır. Isı verdi. Evet.
Hocam yol diye yazılabiliyor değil mi?
Hocam cevabım doğru mu?
Cal yazılır. Joule diye de söylenen var. Joule de olabilir. Evet arkadaşlar bizim metal çubuğumuz demek ki 15 derecedeki 25'e geldiğinde ne oldu?
Hocam cevap doğru mu?
Daha da uzadı. Değil mi? Daha da uzadı Ömer, Zeynep. Devam edelim. Değerli arkadaşlar. İki kabımız var. Biri 20 derecede, biri 50 derecede su. Arkadaşlar. <clears throat> Bu öğrenci bu deneyle hangi sonuca ulaşır? Dikkatli bakın.
11. soru değil mi hocam?
11. Evet. 11. Evet Zeynep Rana aferin.
Hocam atıyorum.
Evet efendim.
Hocam ben chatten gönderemiyorum.
Niye gönderemiyorsun? C diyen kim?
Bilmiyorum.
O C diyen kim? Ezgi sen niye bu kadar?
Hocam doğru mu?
Ezgi dikkatli oku.
Hocam ben başka bir yerde mantığını, hocam ben başka bir tane konununkiyle yapmışım mı?
Doğru mu hocam benim? Hocam benim doğru mu?
Burada arkadaşlar ikinci kaptan birinci kapa geçecek değil mi? Niye? İkinci kap sıcak, birinci kap soğuk. Isı nereye doğru akacak? Oraya doğru. Evet 12.
Sonuç eşit.
Aa, değil mi?
A şıkkı. A.
Doğru. Yes.
12'ye bakalım. Termometre ısı aldığında içindeki hacmi artar ve sıvı yani cıva genelde cam boruda yükselir.
Eşit sıcaklık of.
Sıvının yükselmesinden sıcaklığın arttığı anlaşılır. Buna göre sıvı seviyesinin yükselmesinin sebebi nedir? Çok basit. Evet Kerim. Evet arkadaşlar chatten atalım. Ada. Haydi.
Hocam bir bakar mısınız benimkime?
Niye yükseliyor arkadaşlar?
Hocam bir bakın.
Arkadaşlar herkes bilir basit soru.
Aa, pardon. Yanlış yaptım hocam.
Ne olmuştur?
Hocam pardon.
Oğuzkan, Timuçin genleşmiştir değil mi arkadaşlar? Genleşmiştir. D şıkkı olacak.
Evet.
Evet hocam.
Evet, genleşti. Devam edelim efendim. 13. sorudayız. Sıcaklığın Kerem, Eymen Talha 25 derece olduğu bir odada sürahideki portakal suyuna buz parçaları atıyor Ayşe. Sonra buz parçaları kayboluyor. Buna göre ne olmuştur? Gönderiyoruz Ada. Cevabı chat'e atıyoruz.
Evet Talha Emin. Gökmen.
Hocam ben bu soruyu yapmıştım sanki.
Evet.
Hocam bir bakar mısınız benimkime?
Siraç tek tek söylemiyorum. Ben zaten görüyorum.
Tamam hocam.
Arkadaşlar buz parçalarımız ne oldu? Burada E, I.
Eri.
Gökmen kime selam çakıyor? Hayırdır?
Değişik bu.
Evet D şıkkı.
Öğretmenim ben yanlışlıkla A şıkkı atmışım ya.
Ada buz parçaları ne oldu?
D'ye atacaktım.
Tamam eridi değil mi? Evet.
Ama arkanda Türk bayrağı efekti var ya.
Tam oluşumu ile ilgili olarak Emirhan. Hangisi yanlıştır arkadaşlar? Güneş, tam gölge. Tam gölge nasıl oluşuyordu?
Karanlık alanlarda.
Işığı geçirmemesi lazım hiç değil mi? Çok basit ama önemli bir soru. Aferin Yusuf, Kerim, Ömer.
Hocam
Evet. Güzel. Ezgi dikkat et.
bir bakar mısınız?
Siraç dikkat et. <clears throat> Evet. Ezgi, Siraç dikkat.
Attım şimdi bu.
Aybüke dikkat.
Şimdi bir bakın hocam.
Siraç şimdi oldu.
Tamam hocam bu kadar.
Cemil abi.
Hocam benimki doğru mu?
Emirhan ne göndermişsin bakayım? Ada. Dikkat et Ada. Yanlışı soruyor Ada. Doğruyu değil. Emirhan senin attığın gelmemiş ki. Ha gelmiş. Sen D mi dedin Emirhan? Emirhan D yanlış. Cevap C olacak. Arkadaşlar dikkat.
Hocam ben C'yi yaptım, yanlışlıkla sildim.
Yanlış demedim. Arkadaşlar bakın cisim ışık kaynağına yaklaştırılırsa siz ışık kaynağına ne kadar yakın durursanız gölgeniz ne olur? O kadar
Büyür.
Büyük.
büyür. Dikkat, o kadar büyür. Bu doğru.
Ah.
Cismin gölgesi. Arkadaşlar bir topu tutsanız topun duvardaki gölgesi yine top gibi yuvarlak değil mi?
Evet.
Evet hocam.
Evet. Demek ki ada ne olacak? Cismin gölgesi de cismin şekline benzeyecek.
C'ye bakın. Işık kaynağının yerini değiştirmeden ne yapıyorum? Cismi perdeye yaklaştırıyorum. Yani perde uzakta. Ben kaynaktan uzaklaşıyorum. Kaynaktan uzaklaştıkça ne olur? Benim gölgem küçülür.
Küçülür.
Küçülür. Bu ise ne demiş? Büyür demiş. Yanlış.
Yani.
Yani Aybüke, gölgenin büyük olmasını istiyorsan ne yapacaksın? Işığa yakın olacaksın. Ne kadar uzaklaşırsan Gökmen yanındaki kim?
Yakın evet. O kadar küçülür.
O kadar küçülecek.
Hocam kuzenim geldi misafirliğe de.
Hoş geldi kuzen. Adı, kaça gidiyorsun? Adın ne?
Hocam adı Hira.
Ben onu bir yerden tanıyorum. O benim derslerime katıldı galiba.
Hocam 3. sınıfa gidiyor.
Hira, 3'e gidiyorsun. Sen benim zihinden matematik derslerime katıldın mı?
Evet.
Katıldın değil mi?
Hı hı.
Ya hatırlıyorum ben seni. Ben bir gördüğümü unutmam Hira. Evet. Peki. Arkadaşlar devam ediyoruz. 15. ve son sorumuz. Işık kaynağı ile perde arasına ışığı geçirmeyen bir cisim koymuşuz. Tamam mı? Cisim bu konumundan alınarak önce K'ya ne yaptı? Bakın ışıktan uzaklaştı. Sonra L'ye konulup gölgelerine bakıyoruz. Işıktan uzaklaştık, K'ya gidince gölgemiz ne olur?
Küçülür.
Küçülür. Küçülür. Aybüke biraz önce ne dedim? Işığa yaklaşırsan gölgen büyür.
Büyür.
Nerede? Işığa yaklaşırsan.
Hocam C değil mi?
Hocam yani A mı? A.
C.
Hocam A değil mi?
Evet, L'de ışığa yaklaştığı için gölgesi ne olacak?
Büyük. Büyür.
Büyüyecek. Evet değerli arkadaşlar, burada
Hocam
Ne?
da cevapları vermişler. Dolayısıyla böylelikle ne yaptık? İkinci dönemin ilk yazılısının şöyle bir allaç pamuğu gibi attık. Değil mi?
Hocam Kahoot'a girelim mi?
Arkadaşlar tek dersimiz var ve şu an 1-2 dakikam kaldı. O arada da isterseniz size bir atasözü sorayım.
Hocam onda.
Hemen şöyle bir
Hocam 20-20'de 20'yi 20 geçe bitmiyor mu?
20-20 geçe bitmeyecek. Birazdan bitireceğim çünkü dersim var arkasında. Evet hemen bir atasözü soralım. Hazır mıyız? Çok bilindik bir atasözü.
Hocam ağzında ne var onların? Balık.
Büyük balık küçük balığı yer.
Büyük balık küçük balığı
Her zaman ya.
Yemez.
yemek değil o ne yapıyor?
Yutar.
Yutar.
Yo, yutuyor.
Tutar. Ne demek bu arkadaşlar? Ne anlamı var?
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Söyle.
Hocam
Ne deniyor? Gelişmişler ezikleri ezer.
Kerem evet ne diyor? Güçlüler arkadaşlar. Güçlüler zayıfları ya ezer ya da kendine bağlı kılar. Ama siz hayatta sakın böyle bir şey yapmayın. Güçlüyseniz birini ezmeyin veya bir güçlünün karşısında da ezilmeyin. Çünkü bu insanlar için geçerli bir şey değil. Anlaştık mı? Bismillah, kaç kişi var orada?
Anlaştık hocam.
İkiz misiniz siz Hira? He? Gökmen kaç kişi var orada Gökmen? Ne oluyor orada?
Abo.
Hocam tüm kuzenlerim <laughs> geldi ya.
Vallahi o kuzenlerin hepsi benim dersime girmiş gibi de onların hepsi birbirine benziyor.
Selamünaleyküm kuzenler.
Onların hepsi birbirine benziyor.
Görkem sen de gel Görkem.
Görkem. <laughs> Peki bir tane daha sorayım mı?
Sorun hocam sorun.
Evet.
Bir dakika hocam.
Hocam yanlışlar.
Tamam, bir tane daha soruyorum. Evet arkadaşlar bu biraz zor. Şöyle düzelteyim.
Hocam
Bir dakika. Hocam ben sizi göremiyorum.
Hocam evet ben de göremiyorum.
Sessiz olun.
Ben de göremiyorum.
Pinleyin, pinleyin. Beni pinleyin.
Canı çeken yumurta yer.
<laughs> Canı çeken.
Hocam.
Evet. Damlaya damlaya yumurtalar omlet olur.
Ha,
Güneş.
Damlaya damlaya.
Bence mantıklı.
Hocam göremedim ben.
Ben göremedim.
Damlaya damlaya omlet olmuş.
Hocam o kestiği şey ne?
O kesmek ne deriz?
Patates.
O işe ne diyoruz? Kesmek değil de ne?
Biçmek.
Dikmek mi?
Biçmek.
Doğramak, doğramak. Neye doğruyor? Bu doğradığı şeyin adı ne?
Tavaya patates doğramak.
Hocam
Ayvayı doğramak.
Ne doğrarsan o gelir kaşığına mı?
Ayvayı yemek.
Öyle bir şey mi?
Ne doğrar, ne doğrarsan evet.
Yumurta doğrar. Ay patates ay patates doğrar.
Kaşığına
Talha Emin bir bekle.
Ne doğrarsan
Biraz Gökmen söylüyor Talha dur.
Ne doğrarsan aşına o gelir kaşığına. Ne doğrarsan aşına o gelir kaşığına. Öyle bir şey.
Evet o duymuş. Hira bunu biraz duymuş ama tam olarak öyle değil. Ne doğrarsan çanağına o gelir kaşığına.
Ya ne alaka ya?
Yani arkadaşlar çanak ya bu. Sen çanağına ne doğrarsan kaşığına da o gelir.
Öğretmenim.
Anlamına bakalım.
Öğretmenim ders var mı? Öğretmenim bir şey diyebilir miyim? Zaten Gökmen öyle dedi.
Öyle mi dedi? Aferin. Siz yanınızdasınız ya o yüzden bildim. Arkadaşlar yani bu ne demek biliyor musunuz? Yani sen bugün ders çalışırsan yazılıdan da iyi alırsın. Çalışmazsan Yani sen çanağına koymazsan kaşığı attığında eline ne gelir Gökmen?
Sınıfta kalırsın.
Hiçbir şey. Değil mi Siraç?
Evet hocam.
Yani çanağa bir şey koyacaksın ki kaşığını o gelsin.
Teşekküre hasret kalırsın.
Evet değerli arkadaşlar, bu akşamlık bu kadar diyoruz. Kendinize yarın
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
görüşmeye devam ediyoruz.
Hocam görüşürüz. Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.